Herkese merhaba arkadaşlar. Aynur zehirli dilini açtı ve Akça Hala'ya Nana'nın geçmişini anlattı. Akça Hala hem çok deneyimli hem de çok zeki ve akıllı bir kadın. Akça Hala Yaman'ın Nana'ya aşık olduğunu da zaten anlamıştı. Akça Hala Nana'ya karşı biraz temkinli yaklaşacak. Akça Hala ve Nana arasında küçük küçük anlaşmazlıklar da yaşanacak. Ama kazanan hep Nana olacak. Aynur bütün gün Akça Hala'ya bütün marifetlerini sergiledi. Aynur Akça Hala'nın onayını almak için her şeyi yapıyor ve yapmaya devam edecek. Ama her defasında Aynur'un yaptıkları ve söyledikleri ters tepecek. Aynur'un mosmor olduğunu görüp bizler de gülmeye başlayacağız. Cenger hiç gözükmüyor. Cenger her neredeysen ortaya çık ve Aynur'u durdur artık. Aynur'u daha fazla ekran karşısında görmek istemiyoruz. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Aslında Akça Hala Nana'yı tanımak için harekete geçti bile. Akça Hala Nana'yı önce mutfakta bir test etti. Nana'ya soğan doğrattı. Bugünden sonra da Akça Hala Nana'yı tanımak için kendince bazı testler yapacak. Yaman Nana'nın verdiği tespihi aldı. Nana Yaman'a bu ailenin reisi olduğunu söyledi. Yaman Nana'ya karşı olan hislerini yok sayıyor, adeta aşka direniyor. Akça Hala'nın gelme sebebi de ortaya çıktı. Akça Hala'nın gelme sebebi Yaman ve Nana'yı bir araya getirmek olacak. Aynur da kıskançlıktan çıldıracak. Sizler de düşüncelerinizi bana yazmayı unutmayın lütfen.